Tekrardan doğdum. Bir şansım daha var abi. Bir şansım daha var. Hemen bunu al. Azıcık blok al. Blok, blok. Blok al abi, blok. Şu an neyse de. Abi ben şuradan gideyim. Gerçekten o kadar daha yol mu gideceğim ya? Ama yatağı patladı, o güzel. Bizim daha yatak patlamadı ya. Çok iyi şu an. O az önce aşağıya mı düştü? Ay, bir şey demek istemiyorum onun adına. Lan oğlum ödüm koptu. Vallahi billahi ödüm koptu. Neyse. Biz devam edelim. Şunu koysam bir şey olmaz. Lan. Abi ben bu kadar noob olamam ama ya. Bu kadar noob olamam ben. Geliyorlar. O kötü. O kötü şu an. O geliyorlar abi. Geliyorlar. Oğlum bari taş kılıç al. Geldiler. Geldiler. Hayır. Hayır. Geldiler abi. Öldüm ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.